Buyurun. Kürşat Bey.
Mahkemenin atadığı pedagog Sibel Hanım, Leyla Hanım ve Yusuf Bey.
Memnun oldum.
Ben de.
Memnun oldum.
Buyurun.
Çok yakıştı bu kıyafet sana. Korkma, korkma. Eğer dediklerimi yaparsan bugün bir daha senin hiç canını yakmayacağım. Bana bak. Şş. Sakın yanlış bir şey yapayım deme. Yoksa başına gelenlerin sorumlusu ben olmam. Hadi gel gidelim. Hoş geldiniz. Sizin ne işiniz var burada?
Gelmesini ben istedim. Merhaba Elif.
Merhaba.
Benim adım Sibel. Az sonra seninle konuşmak istiyorum. Rica etsem beni odanda bekler misin?
Mehtap, Elif'i odasına götür.
Tabii Kürşat Bey.
Başlayalım mı? Leyla Hanım.
Buyurun.
Neden Elif'in velayetini almak istiyorsunuz?
Çünkü üvey annesi ona kötü davranıyor.
Saçmalama. Bu kadına inanmayacaksınız herhalde. Bence Elif'le konuşun.
İzin verin, onun da sırası gelecek. Kötü derken şiddet mi uyguluyor?
Hayır hayır, öyle bir şey mümkün değil.
Ya gözümle gördüm.
Ben şahidim.
Ne şahidisin sen ya? Neye şahit oldun şimdiye kadar?
Sakin olun, biraz zor bir durum. Lütfen medeni insanlar gibi konuşalım. Sizinle zaten daha sonra görüşeceğiz.
Tamam.
Karınız ne zaman kayboldu?
Bunun konuyla ne alakası var?
Ya bir sus da cevap versin.
İsterseniz şöyle sorayım. Canan Hanım'la ilişkiniz ne zaman başladı?
Karım arabasıyla kaza yapıp denize düştükten sonra bir yıl kadar falan oluyor.
Pislik.
Kendine hakim ol.
Ama cesedi bulunamadı.
Hayır.
Pınar Hanım'ın en yakın arkadaşıymışsınız.
Evet.
Öğrendiğim kadarıyla bir de halası varmış Elif'in.
Var, evet. Aşağıda ama şimdi biraz kötü. O yüzden çıkmadı yukarı.
Tamam, onunla daha sonra konuşurum. Şimdi biraz Elif'i görebilir miyim?
Tabii. Buradan şöyle buyurun.
Tekrar merhaba.
Merhaba.
Kızım. Bak bu Sibel ablan şimdi sana bazı sorular soracak. Oldu mu?
Elif'ciğim koluna ne oldu?
Düştüm.
Korkacak bir şey yok. Bana gerçeği söyleyebilirsin.
Gerçekten düştüm.
Sen hangi yüzle geliyorsun Leyla buraya?
Elif'i senden kurtaracağım.
Bak canım, hayal görüyorsun. Hay kızın da aklını bulandırıyorsun. Senin gerçekten ciddi bir tedaviye ihtiyacın var.
Canan seni öldürürüm.
Sakin.
Ay, görüyor musunuz beni ölümle tehdit ediyor. Ay, gerçekten normal değil bu kadın.
Canan, kes sesini. Yeter artık.
Bana bak. Sen kimsin benim karıma bağırıyorsun lan? Defol git lan evimden.
Yiyorsa kov hadi.
Gördünüz değil mi? Tek becerebildiği işte kaba kuvvet.
Onu sen daha iyi bilirsin. Anlaşılan gücün sadece kadınlara yetiyor senin.
Lan.
Kürşat Bey, lütfen sakin olun. Bir tatsızlık çıkmasın.
Oyun oynamayı sever misin?
Evet.
Peki. O zaman şimdi sana arda arda kelimeler söyleyeceğim. Sen de bana ilk aklına geleni söyleyeceksin, anlaştık mı? Tamam. O zaman başlıyoruz. Okul.
Arkadaş.
Ateş.
Acı.
Baba.
Canım.
Ödev.
Sıkıcı.
Dondurma.
Bayılırım.
Ev.
Karanlık.
Teyze.
Mutluluk.
Anne.
Çok özledim.
Canan.
Üvey anne.
Elifçim. Şimdi sana bir soru soracağım. Ama bana gerçeği söyleyeceksin.
Tamam.
Canan.
Neden bu kadar uzun sürdü?
Normal. Sabırlı ol biraz.
Şu iş bitsin. Sıra sana gelecek.
Şirketten iki güvenlik çağırsana.
Tabii.
Kürşat Bey, sizinle biraz yalnız görüşebilir miyiz lütfen?
Tabii.
Leyla Hanım'ın Elif'i görmesini istemiyor musunuz?
Hayır, tabii ki istemiyorum.
Neden? Sonuçta teyzesi o.
Kızımı benden koparmaya çalışıyor. Şu düştüğüm duruma bakın.
Leyla'nın asıl derdi Kürşat. Bilmiyorum niye ama bana ait olan her şeyi istiyor. Bu yüzden de bana iftira atıyor.
Kıskanıyor musunuz?
Leyla'yı mı?
Hı hı.
Neden kıskanayım? Ben kocama güveniyorum. Biz gayet iyi bir aileyiz.
Ya Leyla Hanım'ın söyledikleri doğruysa, Canan Hanım Elif'e kötü davranıyorsa?
Korkutmuşlar. Elif o yüzden susuyor. Ya niye bana inanmıyorsunuz?
Kürşat Bey, soruma cevap verir misiniz lütfen? Canan Hanım'a kefil olabilir misiniz?
Karım o benim.
Canan tehlikeli bir kadın. Psikopat.
Bu iddianızı kanıtlayabilir misiniz?
Hayır.
Bu evde her şey kurmaca. Ya Canan şimdi iyi bir anneymiş gibi davranıyor ama biz gidince Elif'in canını yakacak.
Ama Elif babasının yanında kalmak istiyor. Eğer burada dediğiniz gibi işkence görüyor olsa bunu ister mi?
Biz de bu duruma anlam veremiyoruz.
Elif'in burada mutlu yaşayacağına inanıyor musunuz?
Babasıyla evet.
Sizin şahitliğinizle Leyla Hanım Elif'i yanına alabilir. Sadece...
Bakın, ben size Canan'ın kötü bir anne olduğunu söylemeyeceğim. Ben sadece Elif'in babasıyla büyümesini istiyorum.
Kapıya niye bakıyorsunuz?
Hiç.
Canan Hanım sizi tehdit mi etti?
Hayır.
Kaç yıldır bu ailenin yanındasınız?
Uzun yıllar.
Canan Hanım'ın Elif'in canını yaktığını gördünüz mü hiç?
Lütfen çok üzüyorum.
Benimle inatlaşmak ne demekmiş gör bakalım.
Lütfen yalvarıyorum. Canan teyze ne olur aç kapıyı. Lütfen.
Onu oradan çıkartan kendini kapının önünde bulur.
Mehtap Hanım,
Görmedim.
Leyla Hanım sizi şahit gösteriyor.
Görmedim diyorum.
Şimdilik işim bitti, gidebiliriz.
Meryem'le konuştunuz mu?
Meryem mi? O kim?
Burada çalışıyordu, Elif'le ilgileniyordu.
Meryem işten ayrıldı.
Ne zaman?
3-4 gün oldu.
Neden ayrıldı?
Daha iyi bir iş bulmuş. O yüzden ayrıldı.
Onunla da konuşmak isterim. Meryem Hanım'la da konuştuktan sonra raporu hazırlayıp mahkemeye veririm. İyi günler.
Ne diyorsunuz?
Nalan, size ümit vermek istiyorum ama şimdilik raporum ümitsiz. Elif'in evde işkence çektiğini söyleyen kimse yok. Yani Leyla Hanım ve Yusuf Bey'den başka. Küçük kız bile mutlu olduğunu söyledi.
Bir şahidimiz daha var ama biliyorsunuz.
Evet var ama yine de müvekkilinizi hazırlayın derim. Üzgünüm, görüşmek üzere.
Ne diyorlar?
Ya bir şey demiyorlar. Canan'ın annesi evde yoktu biliyorsun.
Bilmem ki. O şahitlik yapabilir mi?
Ya yapar ama hakim onu takmaz. Canan zaten annem beni sevmiyordu der, çıkar işin içinden.
Leyla. Hadi gidelim buradan. Hadi Leyla. Buyurun.